Merhabalar, üç sayısının tarihteki serüveni ve hayatımızdaki yerinden bahsedeceğim sizlere bu videoda. üç kapsayıcıdır. Hayatın temelinde yer alır. Zamanın sayısıdır üç. Şimdi, geçmiş ve gelecek. Maddenin de üç halidir. Katı, sıvı, gaz olarak. Günümüzün üç anıdır. Sabah, öğle, akşam. Görünen üç boyuttur. En, boy ve yükseklik. Canlıların da üç durumudur. Doğum, yaşam ve ölüm. Canlılar demişken canlıları da üçe ayırıyoruz. Mikroorganizmalar, bitkiler ve hayvanlar. Ailemizin üç üyesi bulunmaktadır. Anne, baba ve çocuk. Bu ailenin üç üyesini ilk pagan üçlemede de karşımıza buluyoruz. Nimrod, Semiramis ve Tammuz. Nimrod güneş, Semiramis ay ve Tammuz da çocukları, oğullarını temsil ediyor. Sümerler'de de devam ediyor bu tür gelenekler. Anu, Enlil ve Enki olarak. Anu göklerin, Enlil havanın, Enki de yerin temsilcisidir. Babil'de ise Sin, Şamaş ve İştar olur bu üçleme. Sin, ayın, Şamaş güneşin, İstar'da, İştar da Venüs'ün yansımasıdır. Hindistan'da da Trimurti üçlemesi vardır. Brahma yaratıcı, Vishnu güç veren, Shiva da yok edici tanrıdır. Eski Mısır'a da yansımıştır bu üçleme. Isis, Osiris ve oğulları Horus. Nihayet Hristiyanlıkta kendine yer bulur bu üçleme. Baba, oğul ve kutsal ruh şeklinde. Olimpos tanrılarında da üç yer alır. Zeus'un üç çatallı yıldırımı, Hades'in üç başlı köpeği ve Poseidon'un üç dişli yabası. Felsefede de üç unsurdan bahsedilir. Zaman, mekan ve nedensellik. Sufilikte de üç ruh vardır. Huzur veren, suçlayan, kötülüğe teşvik eden. Şamanın da üç dünyası vardır. Gök, güneş ve ayla temsil edilirken yeryüzü ve yeraltı diğer dünyalardır. Şiilikte üçlemeden bahsedilir. Allah, Muhammed, Ali. Zerdüştlükte de üç ahlak vardır. İyi düşün, iyi konuş, iyi davran.
Hint müziğinde ise üçlü ritim vardır. Buna tintal denir. Yakın zamanların dinlerinden kabul edilen Wicca dini ay tanrıçasıyla ilişkilendirilir. Hilal şekli ayın bakireliği, saflığı, dolunay hali kutsal anneliği, yaratıcılığı, karanlık ay hali ise yaşlılık ve bilgeliği temsil eder. Mitolojide de Hekate üçlemesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Yeryüzü hilal ile yani Artemis ve Diana olarak, gökyüzü dolunay ile yani Selene ve Luna olarak, yeraltı karanlık ay ise Hekate ile karşımıza çıkar. Hayatımızda da çeşitli üçlerle karşılaşırız. Üç büyük din vardır, üç maymunu oynamak vardır, üç silahşörler, üç temel renk ve bir de Hindistan'ın üç aslanlı arması karşımıza çıkabilir. Gündelik üçlerimiz hayatımızın içindedir. Takdis ve dualar üçer kez tekrarlanır. Şifa veren şeyler üç kez tekrarlanır. Anadolu'da misafirlik üç gün sürer. Balık üç günde kokar, Allah'ın hakkı üçtür. İkazlar üç kezdir. Hayatta istenen üç şey veya nefret edilen üç şey olabilir. Yarışmalar üçten geriye sayarak başlarken ilk üç dereceye girene ödül veririz. Üç tekrar bir kalıcılık ifade eder. İyi, doğru, güzel, kan, ter, gözyaşı gibi ya da dur, bak, dinle, gez, dolaş, gör, zihin, beden, ruh, at, avrat, silah söylemleriyle. Bu üç tekrarın kalıcılığını ünlüler de kullanmıştır. Mesela Napolyon bir kere para dememiştir. Üç defa tekrar ederek para, para, para diye bu üç tekrarı kullanmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk de seslenirken Türk, öğün, çalış, güven şeklinde üç kelimeyi arka arkaya dizmiştir. Yine Kurtuluş Savaşı'nın sembollerinden biri olarak biri haline gelen Vatan, Millet, Sakarya üçlemesi de karşımıza çıkmaktadır. Roma İmparatorlarından Jules Caesar, Veni, Vidi, Vici, geldim, gördüm, yendim diyerek üç tekrarın kalıcılığını kullanmıştır. Büyüde de üç tekrar vardır. Satanistler üç hayvan kurban et derler. Bunlar kedi, köpek veya teke olabilir. Muskalar üçgen sarılır.
Üçgen demişken geometrinin başlangıcı da üç ile başlar. Üç noktanın birleştirilmesiyle üçgen karşımıza çıkar. Illuminati'de kullanılan her şeyi gören göz bir üçgenin içerisindedir. Piramit üçgenin içindedir. Üçgen sembolü Davut Yıldızı'na da atıfta bulunur. Bir gökyüzünü temsil eden üçgen ve ters üçgen olarak da yeryüzünü temsil eden bir üçgen bir araya gelerek yeryüzü ile gökyüzünün evliliğini sembolize eden Davut Yıldızı'nı ortaya çıkarır. Bu üçgenlerden gökyüzü aynı zamanda güneşi, erkeği, ateşi temsil eder. Yeryüzü üçgeni ise ay, kadın ve suyu sembolize eder. Yani gökyüzü ve yeryüzü evlenirler Davut Yıldızı'nda. Sembolizmde de çok çeşitli üç kullanımları vardır. Triskelion denen hayatın sembolü beden, zihin ve ruhu temsil eder. Yine Türklüğün Turan ülküsü iç içe geçmiş üç hilal veya üç, bayra, ba, üç hilal şeklinde de görülür, dizilmiş. Triquetra sembolü ruh, doğa ve varoluşu anlatır. Keltlerde de üçleme önemlidir. Valknut düğümü denilen ve savaşçılarda sonsuz birliği temsil eden iç içe geçmiş üç üçgenden oluşur. Tanrı Odin de iç içe geçmiş üç boynuzla sembolize edilir. Yine ilham anlamına gelen Aven sembolü erkek ve dişi dengesini sembolize eder. Üçün ilginç kullanımlarıyla da karşılaşırız. Nobel ödülünün arka yüzünde üç çıplak adam figürü vardır. İslamiyet'te boşanmanın kuralı da boş ol, boş ol, boş ol şeklinde üçlü kullanımla ortaya çıkar. Yine evlerimizin, salonlarımızın baş köşesini süsleyen üçlü kanepeler de hayatımızın içinde ilginç bir kullanımdır. Yine vücudumuzda bölümler vardır. Bu bölümlere ayırdığımız baş, gövde, kollar ve bacaklar olarak üç bölümdür. Bir şey yazacağımızda üç bölümlü yazmaya çalışırız. Giriş, gelişme, sonuç. Camilerimizde kullanılan tesbihler otuz üçlü üç bölüm halindedir. Yine Rusların üç atlı arabası Troika ve meyvelerimizde de karşılaştığımız kabuk, etli kısım ve çekirdek olarak üç bölümden oluşur.
Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. üç sayısıyla başladım. Daha devamı gelecek. Beğenmeyi unutmazsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın, görüşmek üzere.